Sabah yedi kırk beş kırk beş vapurundayız. Bu manevralarla yanaşamayız. Yeah. Dün bir kere de başardın. Bugün ne oldu sana?
Ne oldu sana?
Robot yok, la, <laughs> dalga yok, yanaşsana.
Gel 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 gel. Oo.
İstikrarsız kaptan.
Evet, orada robot yok, dalga yok <laughs> yanaşsana diyerek.
Lodos'la robotu karıştırdım ama biraz günümüze uyarlamış olayım dedim.
Evet. İyi ettin. Zaten Rüzgarlarımız arasında da e, bu şimdi robot mu esiyor, lodos mu esiyor diye herkes karıştırır.
Teşekkür ederim Cenk'im. Şöyle orada e, kaptan e, robot değil anlamında bir gönderme yaptığımı düşünüyorum.
Evet ama yine bu vesileyle Robot Redford'u da bir kez daha anmış olalım yani.
Alalım madem robot e, çıktı, kelimesi çıktı ağzımızdan. Bu arada sevgili izleyiciler, bu e, canımızdan çok sevdiğimiz İstikrarsız Kaptan adlı şarkımızın akustik versiyonuyla karşınızdaydık. Yani unplugged.
<laughs> Evet, it was very unplugged, you know.
Evet, e, bugün hangi bölümümüzde sevgili izleyenlerimin karşısındayız?
Evet, e, şöyle ki yani güldüğümüzden de içimizin kan ağladığını anlamışsınızdır. Çünkü genelde biz güldüğümüzde içimiz kan ağlar.
Dışa böyle vuruyoruz.
E, sizin aranızdan yanlış duymadınız. Evet, tam on bir kişiyi, yani bir futbol takımı kadar kişiyi e, kanalımızdan atacağımız programımızdayız.
<laughs> Dikkat edersen yine içim kan ağlıyor.
<laughs> Evet. Şu an acayip kan ağlıyor bakın.
Evet, e, yoruma yorum bölümümüzde yine sizden gelen e, biraz tuhaf ve kurallara aykırı, kesinlikle e, müebbet muhabbet kurallarını tek tek çiğnemiş bir takım olgulara yer vereceğiz sevgili izleyiciler.
Evet.
İlk olgumuz kimden geliyor Cenk'im?
İlk olgumuz e, Matakul. E, Matakul'deki şemsiyeyi ben koydum, orada yok. Matakul yazıyor aslında. <laughs> Ama böyle daha güzel olduğu için Matakul beş bin beş yüz elli dokuz.
Evet, e, şöyle demiş: çanak değil çanalım antem.
Evet. e,
Bizim çanak antem e, göndermemize bir eleştiride bulunmuş kendisi.
Evet, e, Çanak Marşı ki şimdi hiç kimsenin kullanmadığı ama damlarımızda duran çanaklarımıza yazılmış Çanak Antem e, marşımız bazında yazılmış. Bu da e, niye atıyoruz bu arkadaşımızı? Çünkü leylek değil,
Leyleli, leyleyelim.
leyleyeceğiz şeklinde söylenmesini biz yıllar önce e, uyarısını yapmıştık.
Evet.
T D K da bizi dinledi ve şimdi artık leyleklere leylek değil leyleyeceğiz diyoruz, biliyorsunuz.
Dolayısıyla e, bu arkadaşımız bize zaten bizim e, ortaya koymuş olduğumuz gerçekleri öğretmeye çalıştığı için kendisini şutluyoruz maalesef.
Evet. Evet, e, dükkan içinde, dükkan açtığı için iki kişi de, yani bir tanesi kendisidir muhtemelen. E, bir tane de bir arkadaşına demiştir o sırada, hani bak ben böyle bir şey yazdım, sen de gir de like bas demiştir.
Beğen.
E, ama kim olduğunu e, bu YouTube denen tip bize göstermediği için onlara e, maalesef ulaşamıyoruz.
Evet. Her yoruma yorumda bu eleştirimizi YouTube'a yöneltiyoruz. Fakat hala bir sonuç alamadık sevgili izleyiciler.
Evet.
Ne işe yarar bu YouTube çalışanları, Allah kahretmesin.
Evet, gelelim diğer e, şanssız dostumuza.
Hii diye başlamış.
E, <laughs> Nokta e, adlı bir kişi. Bu isim mi acaba? Bakalım diğer arkadaşımızda. Hayır, sıfır isim var. Yani boşluğa basmış.
Allah Allah, bir
Zaten bu bir banlama sebebi olsun. İsmi cismini bilmediğimiz kişileri öyle ben çeşitli mahlaslarla yazıyorum filan, bize olmayacak iş değil o.
e, ki mahlası bile uyduramamış kendisi. Yani insan bir mahlası uydurur bari kendisine.
Evet.
Ee, diye başlamış. Yapay zeka işinizi elinizden alır mı diye korkuyor musun zuz, musun zuz gibisinden bir yazım gerçekleştirmiş.
Musunsuz diyerken kendisinin yapay zeka olduğunu burada anladık.
Evet, bu arada
Bir de hi demiş. Zaten asıl banlanma sebebi o. Çünkü çok iyi tanıdığınız, laubaliş olduğunuz kişilere hi falan diyebilirsiniz. Bize hello demesi lazımdı.
evet, hello e, deseydi e, olabilirdi.
Evet. Ki hello da diyen sayın ekselansları, e, Haşmet Maaplarım şeklinde bir giriş daha doğru olurdu.
Eklemesi gerekir. Tabii. Ee, yine kendini de beğenmiş. Yani kendini <laughs> beğenmiş bir arkadaşımız olduğu da anlaşılıyor.
Evet.
Bir like basmış e, aşağıda.
Bu e, fotodaki kişi kendi mi yoksa e, bir artist ya da aktristin e, şeyini koymuş olabilir mi?
Ee, bence kendisi.
Bakıyoruz.
<laughs> Yani artist ya da aktrist duruşu değil, sadece kendisi Ufka Bakım e, adını verdiğimiz bir bakımdan geçmiş.
Değil. Evet. Ufuk bakısı dediğimiz.
Ee, şimdi
Zeka, yapay zeka işinizi elinizden alır mı diye korkuyor musunuz? Biz zaten bu işimizi otuz beş yıldır yapay zekamızla yapıyoruz. Zira bu bir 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 sıfır sıfır bir şeklindeki yapay yapay zeka çıkmadan önce biz insanların vücudunda bulunan ve işkembe-i kübra adı verilen yapay zekayı keşfetmiş ve bütün işlerimizi bununla yapmaya başlamıştık.
bir şarkımızda da ben bu hisleri sana yüreğimden değil böbreğimden söyledim derken buraya bir atıfta bulunmuştuk ama kime anlatıyoruz sevgili izleyiciler ki bu yıllar önceydi.
P H demek istiyorum ben de bu bağlamda. Dolayısıyla bu arkadaş da e, demin saydığınız birçok sebepten dolayı gitti. Permaban mı yoksa öbürü neydi?
Ee, tempo, <laughs> tempo, e, tempo ban,
Termoban mıydı? Tempo. Te-, temp, temporary ban ya da permaban. Perm, öbürün pe-, teknoban vardı bir de galiba.
Teknoban mı vardı? Ee, otoban vardı, onu biliyorum ama yani otobanda kendiliğinden banlanan, kendini banlayan arkadaşımıza otoban mı diyoruz?
Otobahn.
<laughs> Evet.
Neyse yani bu arkadaş gitti.
Evet.
Zeynep Zeynep bin beş yüz yetmiş bir.
Evet, bu arkadaşımız da önce kendi ismiyle dur bakayım Zeynep diye alabiliyor muyum e, account bakmış. Yok hayır, sana şunu öneriyor e, sistem deyince o direkt ilk önerdiğini çat diye kabul etmiş.
Evet.
E, zaten o yüzden banlıyoruz kendisini.
Evet yani ben adımı yazdım, Zeynep yazdım. E, dur ben adımı yazmış mıydım ya? Dur yazmamış olabilirim. Dur bir daha yazayım da garanti olsun falan diye. Garantici bir kişilik oldu. Buradan belli.
Ayrıca şunu da anlamış oluyoruz. Zeynep Zeynep ismini alan bu arkadaşımızdan önce bin beş yüz yetmiş kişi daha var sevgili izleyiciler.
Bu e, Jules Verne göndermesinin bu tahminatörlerimizde şeklinde Jules Verne her daim e, göndermesinin başlangıç noktası neydi sayın üstadlar?
Evet, andığımız üstad.
Bak cevabı da vermiş olduk, iyi mi? Ya unuttum ya hiç bilmiyorum. Buradan da şey değil biraz şey de.
Evet yani ki ne, neydi bu?
Şimdi son dönemin
Neydi bu? <laughs> Ne yapıyordum ben?
e, çok e, meşhur, son dönemde meşhur olan bir hastalık var biliyorsunuz. Doktorlar arasında bunları e, doktor D J'lerimiz hastalıklar, yani toptan hastalık toptanı yapıyorlar. Beyin sisimi, akıl sisimine öyle bir şey birinci sırada biliyorsunuz. Bu hanım kızımızda bu sistem var.
Evet, e, blur e, gibi bir durum oluşuyor.
Düşünce blurlenmesi.
<laughs> Düşünce blurlenmesi.
Evet. Siz gibi ordinaryüs tahminatör olmadığımdan, tamam burada bir artı puan aldı. Bir tahminde bulunmak da istemiyorum.
Bu arada Da'yı ayrı yazmış. Tebrike şayan bir olgu.
Evet.
Çok az rastladığımız bir e, durum günümüzde.
D M'den bilgi verirseniz sevinirim. D M'den sadece fiyat bilgisi verebiliyoruz. <laughs> D M'de herhangi bir bilgimiz yok. Bir like var. Kendisi basmış bunu belli.
Bu arada YouTube'da D M'den bilgi verirseniz sevinirim demesi kendisinin aslında bir instacı olduğunu gösteriyor.
Evet.
Bir instacının YouTube'a yorum yazması da ayrı bir ban sebebidir. Bir de şöyle bir şöyle şu şekilde yapan bir şey kullanmış. Neydi onun adı? E, emoji değil mi? O yanlış görmüyorum değil mi Cenk'im?
Evet. Evet. Gözünü kapatan maymuni.
Maymin.
Maymuni ki kendi avatar fotoğrafında da sanıyorum e, yani yakınlaştırmaya üşendiğim için e, öyle bir şey yapmış. Yani şöyle bir şey yapmış galiba.
Ben de öyle gibi görümsüyorum. Buna bir arkadaşımız cevap vermiş e, Cenk'ciğim. Yani e, başkasına cevap verdiği için banlanmak da ne e, bahtsızlıktır, Allah kahretmesin. <laughs>
Evet, çünkü eğer cevap veren arkadaşımız kendi fikri e, ile ilgili bir şey dese hiçbir şey olmayacak.
Evet.
Ama demiş ki Jules Verne gelecek konusunda isabetli tahminlere sahip tahminatör. Şimdi bir, iki tane tahminatör vardır. O da biziz.
Evet.
E, Jules Verne üstadımız tahminatör değildir. Tahminatörlerden önce ortaya çıkmış ve e, bu işleri hasbelkader yapmaya başlamış bir ressam falandır yani.
Henüz tahminatörlük diye bir mesleğin olmadığı bir dönemde e, bizim kendimizce kendisini e, pirimiz olarak nitelediğimiz bir üstattır kendisi.
Evet. E, dolayısıyla e, bu sebeplerden dolayı
Öbür arkadaşımız kimdi? Onu da banladığımız arkadaşımız da analım Cenk'ciğim.
Orodin altı yüz altmış altı.
E, adlı dostumuzla beraber Zeynep Zeynep bin beş yüz yetmiş bire de hoşça kal diyoruz.
Evet. Zaten yanındaki kırmızılıktan anladığım kadarıyla kendisi e, YouTube'un paralı e, üyelerinden, yani YouTube'a aylık para veriyor.
Wow.
E, o yüzden e, o yüzden de zaten sırf o yüzden sırf bir gün sırf onları banlayacağız, onu da söyleyelim.
Bir gün oturup YouTube'a para verenleri banlayacağız sevgili izleyiciler.
E, sıradaki bandan önce isterseniz kısa bir ara verelim. Evet, bu kısa aradan sonra e, K N T L Y T adlı e, bir arkadaşımız bu aralara seslileri siz koyun gibisinden bize bir saldırı sezinledim.
Evet, ben de öyle sezinledim ama hangi sessizleri koyacağımızı söylemediği için e, biz de e, seslileri daha doğrusu e, herhangi bir e, şeyde bulunamıyoruz maalesef.
Seslileri daha da ha.
Ne olabilir Cenk'ciğim? E,
Kanat Kanat olabilir.
E,
K N T kanat olur.
öbürü neydi? L Y T mi?
L Y T. L Y T kendi halinde L Y T olarak bırakabiliriz.
Kanatlı yat gibi bir şey olabilir.
Evet gibisinden. Yıllardır beklediğim Müebbet Muniverse, Cenk abla ve Kara Merhem ile başlamış, şükürler olsun demiş ve sekiz kişi de buna like basmış. Aslında bu arkadaşımızı banlamak değil, maraşel falan yapmak lazım.
Evet ama e, bir tek sebepten belki biraz rütbe düşürebiliriz. V'yi sadece V olarak <laughs> yazmış, yani yanına E harfini koymadığı için çok düzensiz bir insan kendisi.
Evet. Ama orada işte e, V'yi versus olarak koyaraktan V S koyması lazım ama normalde şimdi onu da kısaltıp, yani kısaltmayı çok seven sevgili Amerikalı dostlarımız <laughs> uzun uzun V S yazmak mı?
O zaman da S koyması gerekirdi.
Hayır, sadece V yazmamız yeterli.
Ama Universe yazmayı biliyorsun.
Evet. Bu arada V yazılmaz çünkü Cenk abla ve Kara Merhem biliyorsunuz bir nişan gah ile nişanlandılar. Nişanlanılan yerlere nişangah denir biliyorsunuz.
Bir nişangahta mı nişanlandılar?
Evet, e, bu like basan sekiz kişiye de şimdilik yine dediğim gibi bir şey yapamıyoruz.
İlginç. YouTube sayesinde kurtuldular.
Needless two adlı bir e, dostumuz öncelikle editlemiş. Editlediği için zaten bir eksi puanını aldı.
Evet ama şöyle bir şey olabilir aslında, e, ne yapması gerekirdi hemen onu söyleyelim. Editlemeyecekti. E, pardon bunu yanlış yazdım e, gibisinden bir açıklamayla doğrusunu tekrar arkasına ekleyecekti sevgili izleyiciler.
Evet, başka yeni bir post atıyorum. Bu postumda e, onun düzelmiş halini e, göreceksiniz. E, saygılarımla diye de postunu bitirmeliydi. Ustalarım, YouTube denilen dengesiz, tebrik ederim.
Bravo.
Sizden izin almadan video isimlerinizi başka dillere de tercüme etmeye başlamış. Evet, bu gerçekten de büyük bir şakacılık. YouTube YouTube'u kendinin zannediyor galiba. <laughs> Çünkü yani sen ne oluyorsun da bizim şeyde, bizim haberimiz bile yok. Meğer öyle bir şeye başlatmış.
Nasıl çeviriyor Cenk'ciğim?
Ee, yani sen normal Türkçe şeyini, başlığını yazıyorum. Ondan sonra sen bir bakıyorsun, sen, sende de olabilir İngilizce. Sen diyorsun ki aa, bu başlığı kim İngilizce adı, neler oluyor burada falan şeklinde şaşırılıyor.
Evet.
Ee, neler cevap veriyor? Sizden izin aldılarsa özür diler, bilgilerinize sunarım. Teşekkür ediyoruz. İşte evet.
Saygılı davranışından dolayı banlanmaktan kurtulabilir. E, her ne kadar edit yapmış olsa bile.
Evet, ayrıca e, ispikçi yapısı sayesinde e, Maraşel ünvanını almaya şu kadar kaldı ve evet, şu an Maraşel ünvanını aldı.
Bu e, yazıyı beğenen altı kişi de bu arkadaşımızın yardımcıları olabilirlerdi. Eğer isimlerini biliyor olsaydık altı tane Mareşal yardımcısı olacaktı.
Evet. Yani bu YouTube bu like basanların isimlerini filan bize ispikleyeceğini e, gidip kendi yazdığımız başlığı İngilizceye, Almanca'ya filan çevirerek büyük işgüzarlıklar yapmakta ve e, yani
Evet maalesef. Yani burada dikkat ederseniz asıl banlanması gerekenin YouTube olduğunu e, açık etmeye çalışıyoruz sevgili izleyiciler.
evet.
Hedonian adlı bir e, dostumuz yağdır Mevlam su eşittir su yağdır diyerek e, tamam doğru bir şey yazmış. Çünkü bu bizim söylediğimiz ve ortaya çıkarttığımız bir şey. Fakat bunu sanki kendisi bulmuş gibisinden oraya hiçbir üstadlara teşekkürler, e, Haşmet Mahaplarım bunu yazmıştır falan gibisinden bir şey yok.
Yapmamış. Üstelik bunu yoruma yazdığı için şöyle anlaşılıyor. Ee, bakın bu videoda söylenen Yağdır Mevlam Su şarkısının asıl anlamı su yağdır demektir falan gibi.
Evet.
Sanki e, bizi izleyenler anlamamışlar, e, bir tek ben anladım falan gibisinden bir kendini öne çıkarma da yaptığı için kendisi maalesef banlandı sevgili izleyiciler.
İki sebepten dolayı yani maalesef banlıyoruz. Üç kişi de buna like basmış. Onlar da neye bas, like basıyorlar? Yani onlar bu şarkıda buldular falan mı falan.
Olacak iş değil. Olacak iş değil.
Ee, yine belirsizlik. Heh.
Evet, şimdi bir arkadaşımız yani hatta şu anki ekranımıza bile sığmayacak uzunlukta bir e, antem yazmış. Sanırım bu marş istediğimiz, antem istediğimiz videomuzda.
Antem istediğimiz, evet, Çanak Antem e, adlı e, olgumuzu e, gerçekten yazmış. Fakat çok uzun yazmış. Yani şöyle ki e, şimdi başka e, antem denemeleri yapanlar da olmuş. Onları e, kanaldan atmıyoruz. Çünkü kısa yazmışlar. Yani tek onların suçu e, okunduğu zaman marşa değil de böyle duygusal e, böyle hani yanımızda bir çanak antenimiz var, beraber ağlıyoruz falan gibi bir takım tavırlar vardı.
Şiire. Evet, ya da yani okuduktan sonra e, eski çanak antenlerimize üzülüyoruz <laughs> falan gibi bir durum ortaya çıkıyor.
Evet. Biz halbuki çanak antenlerimize e, bu marşı kurtulduğumuzda çok sevindik sizden <laughs> anlamında yazalım demiştik. E, Çeft adlı bir arkadaşımız aç parantez giriş yüksek sesle marş gibi bağıra bağıra demiş. Marş gibi bağıra bağıra denmez. Marş zaten bağıra bağıra ve ayakları yere vura vura söylenir.
Evet.
Yoksa marş da denmez zaten.
E, o yüzden de uygun adım marş diye bir şey vardır sevgili izleyiciler.
Ey göklerin bekçileri, antenler yükselir, sinyaller yakalar, dünyayı getirir.
Antenler yükselir, sinyalleri yakalar, dünyayı getirir.
Dırın, dın, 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 dırın, dın, dın.
Uzaydan gelen ışık evlere dolar. Uydu antenler zaferle parlar. Nakarat hep bir ağızdan, yumruk havada. Aa, orayı okumayacakmışım, pardon. Ama işte bunları araya...
Ee, yani banlan, banlanmana şu kadar kalmıştı. <laughs> Acayip yırttın yani.
Yüksel anten, yüksel anten, uydu anten, uydu anten.
Evet tamam, yani gördüğünüz gibi marş dediğimiz zaman
Evet.
e, uydu, yani çanak anten diyoruz, uydu anten. E, Erdem amcanızın marş sevgisini görür gibi olmuşsunuzdur. Hatta duymuş olmanızdan da şüpheleniyorum.
Ben e, sevdiğim marş bu değildir. E, anahtarı takıp çevirdiğinizdeki marşı çok severim sevgili izleyiciler.
Evet ki şöyle başlar. Gör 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 gör.
Evet, marş diye ben ona derim.
Ki evet, yani iyi, <laughs> ilk kelimesi gördür yani.
Diğer marşları pek sevmem.
Gör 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 gör.
<laughs> Evet.
E, bu daha uzuyor e, bu şey. E, artık bitiş yazdığı için hani burada keselim dedik. Zaten e, sayfaya da sığmıyordu. Sayfaya sığmayan şeyler için ikinci bir sayfaya screenshot almakla e, şu masada bulunan hiç kimse uğraşmaz sevgili izleyiciler.
Bu arada e, parantezleri en azından okuyalım. Bir e, son dizeye gelirken şöyle bir parantez var. Son dize finalde alkışlar eşliğinde.
Evet.
Yani bir kere marşta alkış eşliğinde herhangi bir şey söylenmez.
Evet.
Bu bir e, yanlış olmuş.
Bir de son dize deyip e, koskoca bir kıta yazmış kendisi.
<laughs> Evet.
E, oradan da puan kırdık.
Sonra bir parantez, en son parantezde şöyle bitiş son bir haykırışla.
Evet.
Yani böyle e, vurgulara gerek yok. Marşı söylemeyi bilen e, çeşitli marşsal topluluklar bunları zaten bilirler, Allah kahretmesin.
Evet, bir de çanak antem olmasına rağmen yani çanak lafı çok az geçiyor. Biz çanak e, kelimesine vurgu yapalım istemiştik. Yani böyle bir revizyonla geliyoruz. E, <laughs> bizim revizyonlarımız meşhurdur. E, özellikle Doğru Yanıt'ta e, yedi bin sekiz bin tane revizyon yaptırdığımız şeklindeki rivayetler kesinlikle doğru değildir.
<laughs> Bu arada e, Doğru Yanıt demişken sevgili Doğru Yanıt e, adlı programımızın yeni sezonu da e, yakın bir gelecekte ki e, ne kadar yakın olduğunu şu an söyleyemeyeceğim, Allah kahretmesin, ama başlamak üzere e, hazırlıklarına başlamıştır. Çekimlerine de başlamıştır sevgili izleyiciler.
Evet, yani e, önümüzdeki pazartesiden itibaren bazı beklentilere girebilirsiniz.
Ben de girebilir miyim Cenk'ciğim?
Sen, sen bitiş son bir haykırışla e, demiş.
Ben beklemeyeyim mi? Hmm, peki.
O orada bitmiyor bu arada. Daha da yazmış. E, ama kendisini banlayalım mı yoksa Mareşal mi yapalım?
Yani bence şöyle yapalım. Ee, Bir sonraki şeysinde, yorumunda bu antemi içerisinde çanak kelimesinin daha fazla geçtiği ve daha kısa olacak şekilde revize edip göndersin.
Evet. Revizyon bir diye başlayarak şey yaparsa banlamaktan yırtabilir. Eğer bir hafta içinde revizyon bir e, gelmezse kendisini mecburen banlayacağız. Bu da e, zaman ayarlı ban <laughs> adını verdiğimiz bir ban.
<laughs> Otomatik olarak banlanacak, otoban olacak yani.
Müchet adlı bir kişi. Elle yemek tanımadığımız kimselerle birlikte yemek yediğimizde meydana gelen bir hadise değil mi idi şeklinde doğru bir noktaya parmak bastığını zannederken bir anda küt diye e, yuvarlanıyor.
Hayır. Değildi. Zira elle yemenin o videomuzda nasıl bir şey olduğunu, yani elle yemek deyince direkt elimizin devreye girip sindirimin burada başlayıp ve şuradan vücudumuza karıştığını e, görsel bir biçimde anlatmıştık.
Evet. Evet. Şöyle bir maalesef e, şey var. E, yani kendisi el arabası biliyorsunuz. Başkalarına ait arabalara el arabası dendiğini ve denmesi gerektiğini açıklamıştık.
Oradan hareketle.
Oradan hareketle yola çıkmış ve üç kişi de e, buna bravo demişler ama her el gördüğümüz e, şey başkasının anlamına gelmiyor.
Zira öyle olsaydı el bombası da
Başkasının bombası ki e, o zaman da ne olur ya el bombası atıyor.
<laughs>
Aa, bombamı bana geri verdiğin için teşekkür ediyorum mu diyecektik yani.
Evet, dolayısıyla bu her el gördüğümüz yere yapıştırılacak bir olgu değildir.
Evet. O yüzden e, Muchet'i e, ganelimizden göndertiyoruz. Türkiye Gökçe beş otuz sekiz.
Türker Gökçe beş bin beş yüz kaç? otuz sekiz.
Hazır yiyeyim de tavuk tandırın denenmesi ve sonra da tavuktandır, tavuktandır özlü sözünün söylenmesi artık elzem olmuştur şeklinde.
Şöyle yazmış aslında, tavuk tandır, tavuktandır. Çünkü birini, birini ayrı yazmış.
Evet.
Ee, Cines.
Cinas kullanmaya teşebbüsten ki, e, ki buradan e, Cinas hocamızı da çok sevgiyle analım. Cinas hocamız devamlı şiir okuyan bir arkadaşımızdı.
Evet. Cinas Yılmazer kendisi. <laughs> Selamlarımızı gönderiyoruz.
on beş kişi de buna like basmış ki e, sırf tavuktandır tavuktandır sözünün söylenmesi e, yani, yani elzem olsaydı biz söylerdik, onu söyleyelim.
Evet yani e, tavuk tandır ve e, altına da üstelik kendisi tekrar e, dur yukarıda yazdığım yetmedi falan diyerek reply, kendi yazdığını reply'lamış.
Bu arada arada bir gün var. Yani beş gün önce gördüğünüz gibi üsttekini yazmış. Sonra oradaki on beş like'ı görünce dur dur ben iyi yazmışım demek ki değil.
Ama şöyle de olabilir.
Bir gün geçtikten sonra olay üzerinden bakın, yani maktulün cesedi soğuyor. Kendisi hemen gelmiş oraya. Arkadaşlar ek bilgi olarak bu kelime uyumu yalnızca tavuk kardeşlerimize özgüdür demiş. Halbuki kurttandır ve kurttandır. Hemen aklımıza gelen bir olgu.
Evet.
Ee, başka bilimum yenilebilir. Yani kurt da yenilebilir. Yani zorlarsanız, aç kalırsanız yersiniz.
Ki Çin'de yeniyor. Küçük kurtçukları yiyorlar, Allah kahretmesin. Kurtçuk tandır, kurtçuktandır.
Büyük küçükbaş kanatlı kümes hayvanlarında aynı kelime uyumunu deneyin, olmayacağını göreceksiniz. Daha demin olduğunu gösterdik.
Evet, dolayısıyla bu arkadaşımız e, sürekli girip dur bakayım yazdığım yorumu bir daha okuyayım. E, buna like atan var mı?
Evet.
Acaba reply eden var mı falan gibisinden sürekli kontrol eden bir arkadaşımız.
Şimdi bu tarz hırs, hırslı kardeşlerimizi biz otuz beş yıldır daha çok büyümeden hemen yok ettiğimiz için e, piyasada kalmayı başarıyoruz. O yüzden bu arkadaşımızı da anında yok edip kanaldan atıyoruz sevgili izleyiciler. E, küçük balıkları hemen yutacaksınız.
Küçümel bir ihtimal şöyle bir şey olabilir. Yani bu arkadaşımız gece saat yirmi üç elli dokuzda ilk e, mesajını bitir, bitirip bir iki dakika sonra aa dur şunu da yazayım deyip tam sıfır sıfırda e, öbürünü yazdıysa oraya beş days ago, dört days ago yazmış olabilir.
<laughs> Evet. Ama e, o da e, very small bir ihtimal, you know.
<laughs> Zaten küçümel demiştim Cenk'ciğim.
Yeah. Ben hani Türkçe bilmeyenler içinden de dırstım.
<laughs> Teşekkür ederim.
Aa, gene robot. Demek ki sen ilk deminki Lodos'ta robotu bu aklında kaldığı için mi?
Olabilir, evet olabilir.
Sevilay Deveci kırk iki. E, bu kırk iki YouTube'un ona yakıştırdığı bir şey mi yoksa yaşı mı?
Yaşıdır. YouTube çünkü yakıştırmış olsa bin altı yüz kırk iki falan gibi bir şey yakıştırırdı.
Ama e, Sevilay Hanım e, herhalde Sevilay kız ismidir değil mi?
Muhtemel hın.
Sevilay oğlum. Değil, kız ismi.
Sevilay gel oğlum. Hayır değil.
E, YouTube'u e, Sevilay Hanım'ın yaşını buraya yazdığı için e, kınamak istiyorum. Çok ayıp YouTube.
Ama eğer Sevilay Hanım kendisi yazdıysa tebrik ediyorum.
Robot sivrisinekleri nasıl öldüreceğiz peki? Onları elimizin tersiyle duvara yapıştırırken bizi çarparlarsa ne olacak üstadlarım diyerek e, doğru bir bitiş sergilemiş.
Tebrik ediyoruz. Robot sivrisinekleri, bunu e, açıklamayı unutmuş olabiliriz veya başka bir videoya e, saklamış olabiliriz. Robot sivrisinekleri yine robot şapşaplar ya da robot sivrisinek e, öldürücülerle, bertaraf edicilerle öldürmeliyiz sevgili izleyiciler. E, robotlar kendi dünyalarında bu şekilde gelişecekler, Allah kahretmesin.
Evet, yani bizim işimize karışmayın, ben kendi yaparım, kendi kendiye falan şeklinde konuşacaklardır ama onun işte bu sivrisinekleri zaten şu an kullanılan zzzz şeklinde e, kömür etme makinalarımızda da zzzz.
Bir daha alabilir miyim nasıl köpek? <laughs> Bu arada şapşap dostlarımız da robot e, şapşaplarda falan gibisinden.
O ama elli saatte beceremez onu.
Ama işte robot sivrisinek de o kadar çabuk kaçamayacağı için.
O ayar, o ayarı yapana kadar yani.
<laughs> Sen el sallayan robot yaptın.
Mehmet Jansen, Jansen, Johnson, Johnson bir.
Cansen bir.
E, editlenmiş maalesef, e, zaten ban yiyecekti. Afrika'daki bir şubenizde Etiyopya haşlanmış semi-washed extra shot filtresiz kuyu suyu denedim. Harikaydı. Afrikalılar hayran hayran baktılar. E, ama yanında hayran hayran neye baktılar? Onun deneyişine mi baktılar acaba?
Evet yani denemesi. Dur bakayım nasıl deniyor. Ne kadar güzel deniyor.
<laughs> Ama yanında mutlaka bir şeyler servis edilmeli. Kuru kuru gitmiyor. Ee, ıslak kuru. Hmm.
Evet, bizim Su Kafe adlı yeni bir projemize.
Evet. Surista, Surista Cenk'e karşı yapılmış.
Surista.
Bu arada e, su kafemizde yepyeni e, şeyimiz var, bir ürünümüz var. Yallah Tazyik adını taşıyan bu su e, on beş bar değil tam on dokuz bar basınçla şeklinde
O dört bar neler değiştiriyor değil mi?
inanılmaz bir şey diyor. Köpüklü gibi sırf köpük çıkıyor zaten. Bu e, Rambo'yu e, kendi köyünde yıkadıkları bir yallah tazyikli hortum vardı. E, onun e, barıyla aynı derecede tazyiğe sahip.
Dolayısıyla suyun içerisine çok fazla hava karıştığı için e, köpürk dediğimiz olgular meydana geliyor.
Evet. Yani suya karbondioksiti babam da karıştırır adlı e, o e, sevgili Suristamızın o konuyla ilgili e, dergisini okuyabilirsiniz.
Evet. Suristamızdan e, ben su istiyorum. E, zaten ne isteyeceksin başka gibisinden <laughs> söylemlerle sohbet ederken köpüklü köpük ister misin?
Evet.
Suyun köpüklü olsun mu? Falan gibi sorulara maruz kalacaklar.
Evet. Bu arada e, İstanbul'daki e, Su Kafe şubemizde bir kampanyamız var. E, beş litre su içene bir litre su bedava sevgili izleyiciler.
Ama şimdiye kadar bu bir litre bedavalık e, suyu kazanan kimse olmadı.
Evet.
Çünkü beş litre su içene henüz rastlamadık değil mi Cenk'ciğim?
Evet, nedense yani ben istiyorum ondan diyor. Yani bir litrede e, tıkanıp kalıyor adam. Yani madem içemeyeceksin isteme.
Evet, e, üstelik yani beş litrelik suyu bir kere de veriyoruz o kafe, su kafemizde.
Büyük bardaklarımız var.
beş tane büyük litrelik bardaklar. Bunlardan bir tanesini içip kösülen arkadaşlarımızdan ben bunları geri vereceğim falan diye kabul edemiyoruz maalesef. Artık götür çiçeğe dök, ne yaparsan yap falan gibisinden söylemlerde bulunuyoruz. Para iademiz yoktur sevgili izleyiciler.
Ve de yanınızda boş şişe getirip onu şişeye şey yapıp yanınızda götüremiyorsunuz, affedersiniz.
Evet, o yüzden de bahçemiz bayağı sulak bir yer haline dönüştü.
Evet, bu arada Afrika'daki şubemizde e, Etiyopya haşlanmış semi-washed extra shot e, filtresiz kuyu suyumuzun e, Reklamını yaptığı için bu arkadaşımızı bari banlamayalım. Kendisini oraya surista yapalım, orada dursun.
Evet. Ee, ayrıca non-fat sularımız da yakında e, ortada <laughs> olacaktır. Yani içerisinde kesinlikle yağdan eser yoktur. Üzerinde herhangi bir yağ tabakası yüzüyor göremezsiniz.
Evet. Ve de e, çok güzel, e, inanılmaz harika görünen bardaklarımızda da Afet adlı suyumuz yakında servise sunulacaktır. Çok güzel bir sudur.
Başka var mı Cenk'ciğim? E, yorumumuz yok maalesef.
Ee, hop.
Sonuna gelmişiz.
Evet, sonuna geldim. Bak son arkadaşımızı da banlamadık, gördün mü?
Yoruma yorumun. Evet, yine e, başta on bir kişiyi banlayacağımızı söylememize rağmen yufka yüreğimize yenik düştük sevgili izleyiciler ve bu on bir kişiden herhalde e, altı yedi tanesini ancak banlayabildik diye düşünüyorum.
Evet. Demek ki bundan sonra e, yani sıkıldığımız anda değil, daha uzun süre yorumları okuyarak, yani buraya bir yirmi kişi falan yığalım ki e, ona göre e, söylediğimiz sayıda banlayalım sevgili izleyiciler.
Evet.
Hepinize iyi banlar diliyoruz.
İban mı?
Hı.
İban.
İyi ban. Good ban.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.